Sevgili seyirciler, Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararını e, verecek. Abi e, nasıl bir oran bekliyorsun ve özellikle iç piyasaları nasıl etkileyecek bu e, faiz kararı? Çünkü konutta, araçta, banka kredilerinde, mev-, T L mevduat e, faizlerinde birçok kişi e, bu verileri bekliyor. E, insanlarımız, e, bizi izley-, izleyenler de e, bu konuyla ilgili paramı nasıl değerlendireyim e, diye de bekliyorlar. E, ne diyorsun? Öngörün nedir? Perşembeden sonra ne olacak?
Ferit, Ferit bu, bu kadar o kadar kolay bir cevabı var ki bunun. Kasım ayında iki yüz elli baz puanlık, yani Perşembe günü iki yüz elli baz puanlık bir faiz artışı bekliyor piyasalar. Ben de öyle bekliyorum. Aralık ayında iki yüz elli baz puanlık bir faiz artışı da bu yılı yüzde kırkla bitiririz.
Hı hı.
Ama az önce dedim ki ya para politikalarını konuşabilmen için faiz artışlarının enflasyon üzerindeki etkisini, kurlar üzerindeki etkisini görebilmen için sadece para politikası araçlarını kullanarak bu işleri yapamazsın. Şimdi çok basit bir örnek vereceğim sana. B D D K bir açıklama yapmış. Ekonomi gazetelerine herkes bir göz atsın. Altı buçuk ayın, son altı buçuk ayın zirvesine ulaştık. Mevduatlardaki T L oranı, mev-, bankalardaki toplam mevduatlardaki T L'nin oranı yüzde otuz sekiz buçuğa çıktı. Şimdi Ferit, iyi dinle beni kardeşim. Faiz artışlarının etkilediği rakam, etkilediği oran, etkileyebileceği oran, etkilediği demedim. Senin bankacılık sisteminde bulunan yaklaşık on iki trilyon T L'lik mevduatın yüzde otuz sekiz buçuğu Türk lirasından oluşuyor. Ne demek? Bir defa senin para politikası faiz artışı diye yaptığın işlerin sonucu parasal aktarım mekanizmaları da işlerse bu yüzde otuz sekiz buçukla alakalı. Gördüğün üzere bir defa sen az önce Arjantin'in yeni deli popülist liderini kınadık ya, pezoyu kaldıracağım veya pezoyu dolara bağlayacağım, endeksleyeceğim dediği bir, bir deli var ya, yeni bir popülist deli geldi. O yüzde yüzünü pezonun şeye bağlayacakmış, Amerikan dolarına. Bizde de gördüğün üzere çift para sistemindeyiz. Mevduatlarımızın sadece yüzde otuz sekiz buçuğu T L'ymiş. Bu da son altı buçuk yılın zirvesiymiş. Şey altı buçuk ayın. Övünüyorlar bir de. Şimdi faiz artışlarının bir defa diğer faiz artışlarının o yüzde altmış bir buçukluk kesimi hiç ilgilendirmediği ortada mı?
Evet.
Peki gelelim şimdi bu T L kısmına. Yani bu T L'yi etkilemesini beklediğimiz faiz artışlarıyla hem enflasyonla mücadele edip hem de kurlara, yani dövize talebi engelleyecek ve e, bu tabloda olduğu gibi bankalardaki yüzde altmış bir buçukluk döviz mevduatlarının çözülmesini sağlayıp sağlamayacağına bakalım.
Evet, en önemli soru bu, evet.
Oraya bakalım şimdi. otuz sekiz buçuk bir defa bak. T L mevduatların oranı bankalarda bu. Ben demedim. Bugün iftihar ederek B D D K açıkladı. İftihar ediyorlar bir de. Büyük başarı sağlamışlar. Niye altı buçuk ay? İşte seçim bitti, bilmem ne. Rasyonel politikalara geçtik. Türkiye'nin rasyonel zemine dönmek dışında başka bir seçeneği kalmadı diyerek yeni bir milat, yeni bir çizgi çektik. Önceki delilik dönemi yani. Rasyonel zemine yeni döndüysek önceki delilik dönemi. Bu, bunun başka bir izahı yok zaten. Onu Mehmet Şimşek'e gitsin birbirlerine sorsunlar. Ne demek rasyonel zemine döndük? Önceki delilik dönemi. Bunu kabul ettiler. Ferit yüzde otuz sekiz şey yüzde otuz beş şu an. Yüzde otuz yedi buçuğa çıkacak. Yüzde kırka çıkacak yıl sonunda. Herkes not alsın. Ocak ayında, Şubat ayında, Mart ayında Merkez Bankası faiz artışlarını durduracak çünkü seçimimiz var. Nisan ayında başladığımız yerden, şey, durduğumuz yerden yeniden başlayacağız. Büyük ihtimalle Nisan ayında yüzde kırk beş ile faiz artışlarına o gün başlarız. Niye?
Yani parasal, parasal sıkılaşma daha başlamadı diyorsun.
Niye? Daha başlamadı.
Daha baş...
Bu parasal sıkılaştırma değil zaten. Bu faiz artışı demek parasal sıkılaştırma demek de değil. Parasal sıkılaştırmayı
Faizler art, faizler artınca konut bulamıyoruz, araç bulamıyoruz, vatandaş ticaret duruyor, ikinci ellerde falan diye isyan başladı ya. Bu parasal sıkılaşmadan dolayı e, diye yorumlanıyor ki doğru bir yere kadar. Sen de diyorsun ki burası çok ilginç ve ciddi gerçekten, daha başlamadı bile diyorsun. Evet.
başlamadı. Başlamadı. Çünkü şu an bank şeye Merkez Bankası mevduat faizlerinin artmamasından, bankalar tarafından artırılmamasından şikayetçi. Tam zannedilenin tersine şikayetçi. Yani biz politika faizini artırmamıza rağmen bankalar mevduat faizlerini yüzde kırk kırk beş arasına sıkıştırdılar. kırk kırk iki civarında paranın miktarına, büyüklüğüne, pazarlık gücünüze değiş, göre değişiyor. Merkez Bankası bu faizlerin, mevduat faizlerinin artmasını istiyor. Bankalar da diyor, tabii ki, tabii ki bankalar da diyor ki ya ortada kıyamet kadar likidite var.
Daha da yüksek faiz istiyor Merkez Bankası yani.
Ben niye mevduata faiz yarışına gireyim? Topladığım faiz yarışıyla topladığım mevduatı ne yapacağım?
Türk ekonomisinin durumu ortada. Nasıl ortada? Yüzde altmışlık yetmişlik enflasyon ortamında yüzde on beşlik yirmilik kredi faizleriyle fonlanmaya alışmış, verimliliği bilmeyen, organizasyon kabiliyetleri düşük ve ucuz finansmanla ayakta duran, istihdam yaratan bir maalesef ki verimsiz bir ekonomiye sahibiz. Ben bu paraları faiz yarışına girerek topladığım bu fonları kredi olarak satamam. Satsam bile riskli hale gelir. Peki o zaman bankalar ne iş görüyor? Onu soralım.
Evet.
Bankalar ne iş görüyor? Bankalar şu işi görüyor. Sevgili dostum ne dedik? Mevduatların yüzde otuz sekiz buçuk T L dedik mi? Gerisi ne?
Evet.
Yüzde altmış bir buçuk yabancı para mevduatı. E, Merkez Bankamızın döviz problemi, döviz kırılganlığı, rezerv problemi olduğu için ne yapıyor? Sık sık herkes baksın Merkez Bankası'nın verilerine. Türk bankalarıyla döviz karşılığı swap yapıyor. E, merkez şeye bankalar ellerindeki dövizi, daha doğrusu vatandaşın dövizini Merkez Bankası'na e, rezervlerini güçlendirmek için swap yoluyla Merkez Bankası'na verip karşılığında bol T L, ucuz T L elde ediyorlar mı? Elde ediyorlar. Hani likidite daralması veya bir zamanların ucube sistemi olan K K M. K K M'deki her çözülme, her çözülme ikna edilirse vatandaş, çözülürse onun karşılığında Merkez Bankası piyasaya T L vermiş oluyor. Yani ortada bir likidite sıkışıklığı yok. Bankaların da bu topladıkları mevduatları fonlayacakları risksiz alanları da yok. E kaldı ki ekonominin sağlam şirketleri özel sektör tahvilleri diye bir yöntemi kullanmaya başladılar. Yani ne demek özel sektör tahvilleri? Arada banka olmaksızın vatandaşa deniyor ki ben Koç Holding'im, örnek veriyorum. Sana yüzde elli faizle, yüzde kırk sekiz faizle benim tahvilimi satın al. Ne bankayla uğraş, ne bilmem vergiyle, ne şunla ne bununla. Ben de uğraşmayayım diyor. Öyle bir furya başladı. Özel sektör tahvilleri başladı. E, S P K Başkanımız kalktı dedi ki biz bu yıl, bu yılın ilk dokuz ayında altmış beş tane şirketin halka açılmasını sağladık. Bilmem yüz yirmi beş milyar T L özel sektöre kaynak sağladık. Kaynak sağlanıp sağlanmadığı da meçhul. Ortak satışından elde edilen halka açılma gelirlerini kimin alıp nereye götürdüğü, nerede harcadığı, onun ekonomiye kaynak olup olmadığı, şirketlere kaynak olup olmadığı şüpheli.
Aynen.
Bilmiyoruz onları.
Farkındaysan likidite, yani para politikasının devamı durumunda olan parasal aktarım mekanizması dediğimiz mekanizma çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Bir tarafta mevduatlardaki yüzde altmış bir buçukluk döviz sebebiyle bankalar nakit ihtiyaçlarını reoskont faizi dediğimiz faizle Merkez Bankası'ndan ucuz yolla sağlıyorlar. Bir de bak dikkat buyur. T L'ye yüzde otuz beş faiz veriyor. Swap o demek. Dövize de yüzde beş veya altı, sekiz neyse o oranda o da faiz alıyor. Yani ortada ucuz bir kaynak var. Swap yoluyla işletilmiş. Şimdi senin döviz kaynakların, rezervlerin sağlam değilse, bankaların, bankaların parasal aktarım mekanizması yoluyla T L kredileri ekonomik rasyoları düzgün şirketlere risksiz şekilde veremeyecek durumdalarsa veya senelerdir ucuz maliyetle fonlanmaya alışmış, bunu da ben söylemiyorum, KOBİ kredilerinin yüzde altmış beşinin dövize gittiğini Merkez Bankası uzmanları raporlaştırdılar. Ben söylemiyorum bunu da. E gördüğün üzere hiçbir mekanizmanın işlemediği bir yerde faiz artışı ne olacak? E peki sor Ferit. Söyledim ben. otuz yedi buçuk olur e, Perşembe günü. Aralıkta da yüzde kırka çıkar.